Merhabalar, ben Yaren Alıcı.
Merhaba, ben Ceren Yaldız. Merhabalar, ben Merve Yalçın.
Merhaba, ben Cemre.
İyi ki gitmişsin. Gitmeseydin daha kötü olurdu.
Hiç hareket etmiyorsun ama bir baktık ünlü olmuşsun. Nasıl TikTok çekiyorsun lan? Hiç hareket etmeden çektiğim videoları izlerken midemiz bulanıyor. Öykü.
O zaman engelleyebilirsin. Yani böyle ünlü olduysam daha yapsam neler olur?
Ne yapacaksın? Ne yapacaksın? Ne yapacaksın?
Biz aileyiz deyip deyip durup da insanların üzerinden ne kadar prim yapıp da para kazanmayı düşünüyorsun?
Prim kazanmak için ailem demiyorum. Ailem kadar çok sevdiğim için ailem diyorum.
Bu arada selamlar.
Daha yapsam neler olur?
Yakalar. Baba für die Familie, sadece aile.